Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet arkadaşlar, bugün Zilhicce ayının birinci günü. Bu ay çok faziletli bir aydır. Diğer adı da Hac ayıdır arkadaşlar. Kurban Bayramı'nı da içinde barındıran Zilhicce ayı birçok büyük feyizler ve büyük ibadetler içerisinde taşıyor. Hac ibadetinin yerine getirildiği ay olması hasebiyle de önemli bir konuma sahip olan Zilhicce ayı Müslümanların en çok ilgilendiği dönemler arasında. sekizinci günü Terviye, dokuzuncu günü Arefe olarak bilinen gün içerisinde Kurban Bayramı'nı da barındırıyor. Bu ayda neler yapılır? Kaza namazı kılmak çok önemli bu ayda. Bol bol kaza namazı kılın arkadaşlar. Sadaka vermeyi de ihmal etmeyin. Sadaka verirseniz bereket artar. Evinizin bereketi, huzuru, neşesi, mutluluğu artar. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle meşgul olmak çok faziletlidir Zilhicce ayında. Yani fırsat buldukça Kur'an-ı Kerim okumaya çalışın. Tesbih namazı kılmak çok önemlidir bu ay. Bir de Zilhicce namazı vardır bu ayda kılınan bir namaz. Zilhicce ayının ilk on gününde kılınması tavsiye edilen bu namaz, Zilhicce ayının ilk on gününde akşam namazı ile yatsı namazı arasında kılınabilir. Yani bu gece kılabilirsiniz ilk günü olduğu için. Zilhicce ayının ilk günü, yani birinci geceyi ikinci geceye bağlayan gece olduğu için bu namazı kılabilirsiniz arkadaşlar. Çok faydalıdır, çok faziletlidir. Bu namazda Fatiha suresinden sonra İhlas suresi ve ardından Araf suresinin yüz kırk ikinci ayeti okunuyor genellikle. Ama bu ayeti bilmeyenler İhlas suresi ve Kevser suresi okuyabilirler. İmam Muhammed Bakır aleyhisselamdan nakledilen bir hadise göre kim bu namazı kılarsa kendisine hac sevabı verilir. Bu namazın niyeti şu şekildedir. Zilhicce ayının ilk on gününde akşam namazı ile yatsı namazı arasında kılınan bu namaz, niyet ettim Allah rızası için Zilhicce tesbih namazı kılmaya olarak niyet edebilirsiniz arkadaşlar. Bu namaz iki rekatlı bir namazdır. Sadece iki rekat, unutmayın. Her rekatında Fatiha suresinden sonra İhlas suresi okunur. Ardından Araf suresinin yüz kırk ikinci ayeti okunur. Ama bilmeyenler yine söylüyorum, Kevser suresi okuyabilirler yerine. Zilhicce ayının ilk on gününde çekilecek zikirler de şunlardır. Bunlar çok önemli bu zikirler. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü, yuhyi ve yumit biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Bunu yüz defa çekebilirsiniz her gün. İkincisi, eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, ilahen vahiden sameden lem yettehiz sahibeten ve la veleda. Üçüncüsü, eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh, Lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Dördüncüsü Hasbiyallahu ve kefa semiallahu limen da'a leyse verallahi münteha. Yine bugünlerde çekilecek olan zikirler Subbuhun kuddüsün Rabbuna Rabbül melaiketi ve ruh yüz defa çekilebilir. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim yüz defa okunursa çok faziletlidir. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim yüz defa okunmalıdır. Hasbiyallahu la ilahe illallah aleyhi tevekkeltu ve huve rabbül arşil azim yüz defa okunur. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbül affe fa'fu anni yüz defa okunur. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin yüz defa okunur. Rabbi inni messeniyed-durru ve ente erhamur rahimin yüz defa okunabilir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil yüz defa okunur. Bin ihlas okunur her gün bin adet. Bu şekilde Zilhicce ayının tüm bereketinden, tüm feyizlerinden ve maneviyatından istifade etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bu namazı inşallah bu akşam kılalım. Niyet ettim Allah rızası için Zilhicce ayında kılınması gereken tesbih namazını kılmaya diye niyet edin arkadaşlar. Her rekatında Fatiha'dan sonra Kevser ve İhlas suresi okuyun ve inşallah bu şekilde iki rekatı tamamlayın ve ardından dua edin. Bu namazı kılanlar için çok büyük bir müjde var. Yine Peygamber Efendimizin soyundan gelen önderlerden, o dönemde yaşamış olan önderlerden, imamlardan Muhammed Bakır aleyhisselam'dan nakledilen bir hadise göre her kim bu namazı kılarsa kendisine hac sevabı verilir. Yani hacca gidemeyen birçok kimse var biliyorsunuz ve hacca gidemeden hac sevabı kazanmak da çok büyük bir nimet. Bunu bu şekilde iyi değerlendirelim arkadaşlar. Zilhicce ayımız hepimiz için inşallah mübarek olsun. Bu ay içinde Kurban Bayramı'nı barındırdığı için e, bizlerin bu günleri çok iyi değerlendirmesi gerekiyor. Peygamber Efendimiz bu ayda çok güzel ibadetler yapmıştır. Zikirleri arttırmıştır çünkü hac ibadeti de bu ay içerisinde. Hac ibadetinin olduğu ay Allah katında çok değerli bir aydır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Allah Teala bu ayda hac ibadetini farz kılmıştır. Dolayısıyla bizler de bu ayı dolu dolu yaşamalıyız. Bu ayı çok güzel bir şekilde değerlendirmeliyiz arkadaşlar. Rabbim cümlemizin günahlarını affetsin ve cümlemizin yolunu açık etsin inşallah. İşlerimizi kolay kılsın, düşmanlarımızı zelil etsin, dostlarımızı arttırsın inşallah. Rabbim hepimize yardım etsin, hepimizin yardımcısı olsun. Dünyada her ne sıkıntısı olan varsa inşallah bu ay hürmetine tüm sıkıntılarını da gidersin Cenab-ı Hak. Rabbim hepimize yardım etsin inşallah. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım tezcan özkaya Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.